İ ile başlar.
İplik. E P L K I.
İplik mi dedik?
İplik.
İplik. Güzel.
İçlik.
İ, Ç, L, I, K.
İ Ç L I K. İçlik.
İçlik.
İncik. İ C K I K.
İncik.
İncik.
I, N, C, I, K.
İnci. C I K. İncik.
Güzel denemeydi ama olmadı.
İznik. İznik.
Kopyalım.
İZNİK.
İznik. Gelsin İznik. Şimdi son hakkımız. Butonlar aktif. Mahmut.
İbrik. İbrik. İBRİK.
Güzel bir deneme olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuza.
İrmik. İRMİK.
Olabilir mi İrmik?
Evet, bildiler.
İbrik de güzel denemeydi.
Benim sayemde ama.
Güzel iyiydi ya.
R'yi de gitti diyorsunuz.
Evet.
Biz yarısını alabiliyor muyuz?
Bir 500 lira istiyorsanız.
Verirler artık.
Ama ben zaten irmik diyecektim.
Aa, zaten orada irmik var.
Onu bilemeyiz.
Buldum demişti zaten.
Onu bilemeyiz. Ama.